Elhamdülillahi ve nesta'inu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallâhe lezîne tekav vellezîne hum muhsinun. Kâlallâhu teâlâ kitabihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu kaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah fi kal ev kema. Mübarek olsun kıymetli müminler. Okumuş olduğum ayeti kerimede Yüce şöyle buyuruyor. Ey iman, oruç sizden önce farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki Allah'a karşı gelmekten sakınırsınız. Okumuş olduğumuz hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim gönülden karşılığını sadece Allah'a bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa günahları bağışlanır. Kıymetli oruç İslam'ın beş esasından birisidir. İmsak vaktinden iftar vaktine kadar Allah için yeme içmeden, şehvet arzulardan ve her türlü uzak durmaktır. Akıllı, buluğ, hastalık ve dinen geçerli bir mazereti olan her Müslüman Ramazan orucu tutması farzdır. Aziz müminler, oruç sadece midemizi aç ve susuz bırakmak değildir. Oruç aklımıza, ruhumuza, bütün organlarımıza tutulduğu zaman gerçek anlamda kavuşur. İşte o zaman bedenimize sıhhat, gönlümüze sekinet.
Aklın orucu Rabbimizin kudretini ve rahmetini tefekkür etmektir. İnsanı değersizleştiren her türlü kötü düşünceden uzak durmaktır. Dünyevi kaygıların, hırs ve ihtirasların esiri olmaktır. Kalp orucu Allah ve Resulü'nün sevgisinin önüne hiç sevgiyi geçirmemektir. Kalbi karartan nefret ve haset gibi kötü duygulardan arınmaktır. Değerli müminler, dil orucu yalandan, gıybetten, iftiradan, kötü ve kırıcı sözlerden uzak durmaktır. Hiç kimsenin şahsiyetine, onur ve haysiyetine dil uzatmamaktır. Kulağın orucu kötü, çirkin sözleri dinlememektir. Duyduğu her şeyi araştırıp doğru kabul etmemektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hususlarda bizleri şöyle uyarmaktadır. Ve işine yalan karıştırmayı terk etmediği sürece oruçlu kimsenin yemesini ve içmesini terk etmesi Allah'ın ihtiyacı. Değerli müminler, elin orucu harama el olmamaktır. Helal hak edilmeyen hiçbir şey olmamaktır. Ve tartıda hile yapmamaktır. Elimizi değil, şefkat, yardımlaşma ve paylaşma aracı kılmaktır. Ayağın orucu Allah ve Resulünün gösterdiği istikamet üzere yürümektir. Adımlarımızı her hayır ve iyilik atmaktır. Muhterem Müslümanlar, iftar ve sofralarımızı ihtiyaç sahiplerine, sizlere, yetim üzere açmaktır. Pek çok yerinde açlık ve mahkum edilen insanları unutmamaktır. Doğu Türkistan başta üzere zulüm altında inleyen kardeşlerimizin yüreğimizde hissetmektir. Elimizle, dilimizle, bütün imkanlarımızla onlara destek olmaya devam. Tek bir kurum dahi olsa ve destekçilerine katkıda bulunmamaktır. Değerli müminler, ki pazartesi günü Çanakkale'nin yüz dokuzuncu yıl idrak edeceğiz. Çanakkale şanlı ecdadımızın karşı istiklal ve istiklal mücadelesini verdiği yer. Kahraman milletimiz bütün zorluklara rağmen Çanakkale'de hayasızca dur demiş.
Bugün bize düşen Çanakkale ruhunu anlamak ve geleceklere aktarmaktır. Şehitlerimizin canları pahasına emanet bıraktıkları yüceleri yaşamak ve yaşamaktır. Bu vesileyle günümüze ve mukaddesat canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve uğurda mücadele veren kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Yüce Rabbimiz hak, hak istikametin temsilcisi devletimizi payidar, derin masum umudu olan millete bahtiyar eylesin. Elâ ahsenel kelâm nizam kelamil melikil aziz kema kâlallahu tebareke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û lehu ve ansitû lekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâh.